Yani biraz sayfada bunu verelim, millet kendine artık ders alsın biraz belki inşallah.
Yeri zaten bu durumda inceleme de yapamaz.
Adil Bilgin, Bursa'da oturuyorum, Yunuseli Mahallesi'nde.
Ne oldu burada?
Vallahi sabah 6.30 gibi ben kalktım arka bahçeyi sulamak amacıyla. Arka bahçeyi bayağı açtığımda evin bahçesinde şaha kalkmış durumda arabayı gördüm. Zaten birden şok içinde oldum. Hemen anında hemen polisi, ambulansı aradım. Ondan sonra gereken birimleri aradım. Daha sonra benim işte bir baktım bahçeyi sulamak için bu meydana geldi şey olduğunda. Ondan sonra polisleri falan aradık. Arabanın yukarıdan yuvarlandığını o anda olmuş. Gece bir patlama olmuş ama ben onu duymadım gece olarak. Sonra komşunun arabası düştüğünü öğrendik. İşte gereken ambulans, polis vesaire geldi. Herhangi bir can kaybı falan yok. Şöyle şimdi şu anda belirli bir tespit değil ama ya herhalde hırsızlık vakası olabilir veya arabanın freni boşalmış olabilir veya arabanın el freni çekilmemiş olabilir. Bu ihtimaller üzerinde duruluyor. Polis konuyla ilgili araştırma yapıyor.
Araba gaz.
Büyük bir mucize yani, verilmiş sadakamız varmış. Araba gazlı, evet. Yani onun haricinde çok evde de bir tek ben vardım. Eşim ve çocuklarım onlar tatil bölgesindeydi. Evde de kimse yoktu.
Komşulardan sesi duyan olmuş mu?
Komşulardan sesi duyanlar olmuş. Onlar gece aşağı 3.30 civarı kalkmışlar. Böyle bir sesleme duymuşlar. Ondan sonra komşu demiş bizim arabamız yok demişler. Gece ondan sonra şey yapmışlar. Direktmen sokaklara falan haber vermişler. Hatta komşu da arabayım kayıp diye ihbarda da bulunmuş. Komşular da benim tabi olaydan beni uyandırmamışlar, herhangi bir şey tahmin etmemişler. Ben sabah böyle böyle olunca deyince, sesimi duyunca bahçede polisi falan arayınca o zaman haber verdim.
Sabah arabayı o
Dersen araba karşıya vurmuş mu? Tabii oraya, oraya yok.
Çıkarken mi?
Oraya vuruyor, oraya dayanan duruyor araba. Resimde sen gördün mü? Orada, şurada. Şunlar bak ben.
Az daha eve götürdüm işte.
Şaha kalkmış.
Tabii.
Evet.